Ama şu anki çekilişler beş yüz puanın üzerinde.
Şu anki çekilişler öyle gibi gözüküyor, evet, ama bunun biz çok sürdürülebilir bir trendde olduğunu düşünmüyoruz bir taraftan. Onun aslında iki farklı sebebi var. Ee, önce L M I A sebebini söyleyelim. Birincisi, L M I A diye bir konsept vardı. Bu bir şirket sponsorluğu diye geçiyor. Şirket bir şekilde devlete, devleti ikna ediyor diyelim. Ee, ben şu kadar Kanadalı'yla görüştüm. Ee, bana şu sebeplerle uygun değil. Benim gerçekten bu kişiye ihtiyacım var ve bu kişiyi işe almam yarın öbür gün şu kadar Kanadalı'ya istihdam sağlamamı sağlayacak e, diye ikna ediyor.
Hı hı.
Öyle bir durumda hani şirkete sponsor...
Yabancı, yabancı bir personeli almak için.
Doğru, yabancı personel özel çalışma izni çıkarttırıyor. Bu da kapalı çalışma izni oluyor. Sadece o şirkette ve o pozisyonda çalışabiliyorsunuz. Bu size artı elli veya bazı durumlarda artı iki yüz puan kazandırıyor. Yani bizim düşüncemiz aslında beş yüzün üstündeki birçok adayın bir taraftan da bu L M I A puanı olduğu için olduğu yönünde ve Mayıs'tan itibaren de iki bin yirmi beş yılından bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılının ortasından itibaren de e, bu L M I A'den alınan elli ya da iki yüz puan artık olmayacak.
Oo, büyük haber bu.
Yani havuzdaki bazı insanlar o artı elli puan almışken artık alamıyor noktasına geldiğinde puanların biraz beş yüzün altına düşmesini bekliyoruz açıkçası. Yani biz bunu uzun süredir düşünüyorduk zaten. Bu L M I A haberi çıkınca biraz daha e, bizi onaylamış oldu. Hani hükümetin de bu şekilde düşündüğünü anlamış olduk.
E, o zaman burada eğitim gören, özellikle üç ya da dört yıllık bölümlerde eğitim gören ya da Türkiye'de üniversitesi olup da üzerine bir ya da iki yıllık programlara buraya eğitim gören çocukların davet alma ihtimali artıyor Mayıs'tan sonra.
Artıyor diyebiliriz. Çünkü havuzdaki diğer insanların puanlarının düşeceğini varsayarsak kendi puanları, hak ettikleri puanları e, zaten yüksek olduğu için dört yüz doksan dokuzlardan bahsettiğimiz için e, çıkma ihtimalleri kesinlikle var.
Hı hı. Evet.